İçi para dolu çantayı sahibine teslim eden Münihli taksici Suat Öcalan'ı duymayan kalmamıştır. Taksici Suat Öcalan'ı T C Medical Point stüdyolarına davet ettik. O da bizi kırmadı. Deneyimli gazeteci Deniz Gezginci'nin sorularına içtenlikle cevap verdi. Gelin bu keyifli röportajı birlikte izleyelim. Ama öncesinde sponsorumuz olan T C Medical Point'i birlikte tanıyalım.
Dünyada ilk, tek ve legal hizmet sunan T C Medical Point paylaşımlı ofisinde uzman Türk doktorları artık yanı başınızda. Ücretsiz ön görüşmeden siz de faydalanın.
Kaldırımda bulduğu on dört bin beş yüz otuz beş euroyu sahibine teslim etti ve bu dünyada iyi insanlar da var dedirtti. Suat Öcalan, Suat Öcalan, e, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Suat Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Suat, soyadım Öcalan, Kayseriliyim. otuz yıl aşkında Münih'te yaşıyorum. on sekiz senedir taksi kullanıyorum.
Evet. E, Su-, Suat Bey, e, ilk bulduğunuzda, e, olay gününe dönecek olursak parayı, e, nasıl buldunuz, neler yaptınız, o günü bir anlatabilir misiniz?
Şöyle oldu, eşimle beraber, eşimin hastanede termini vardı. Hastaneye gittik. Ee, her zaman taksi durağına park ederdim. İçimden başka bir caddeye park etmek geldi. O gün de dedim hanıma, bugün de bu caddeye park edelim dedim. Bir park yeri gördüm, daha iyi yer bulabilirim diye bir gittim aşağı doğru, geri döndüm geldim. O arada iki tane bayan yürüyordu o yana doğru. Hatta biz onlardan önce geldik, parka girdim. Eşim benden önce indi, çantayı buldu.
Çantayı eşiniz buldu.
Çantayı eşim buldu. Yani Allah'tan kadınlar gelmeden buldu yani. Ee, ben de indim, çantayı aldım. O iki bayanı bekledim yani.
Neden beklediniz iki bayanı?
Yani görgü tanığı olsun diye, şahitlik olsun diye, içinden para bir şey aldı demesinler diye bekledim onları. Kadınlar gelince çantayı onlara verdim. Açtılar. O kadar parayı olduğunu görünce şok oldular. Tabii biz de şok olduk yani. O, o kadar parayı beklemiyorduk yani.
Evet. Evet. Peki kadınların tepkisi ne oldu Suat Bey?
Kadınların tepkisi ilk önce bana sordu, ne yapacaksın dedi. Polise vereceğim dedim yani, sahibine teslim edeceğiz dedim. Manyak mısın dedi ya, ikiye bölüşelim dedi. Yarısını siz alın, yarısını biz alalım. Sen evine, ben evime gideyim dedi. Ben dedim ya olur mu dedim. Bizim olmayan bir şeyi nasıl bölüşebiliriz dedim yani.
Evet.
Yani hatta dedim üstelik ben bu parayı yiyecek olsam neden seninle bölüşeyim? Alır arabamı atardım, kendim yerdim dedim yani.
Evet. Daha sonra polise götürdünüz sanıyorum.
Sonra polisi aradım. Polis bana dedi e, en yakın karakola götürün dedi. Orada hemen yakında Prinzregentenplatz'taki polise götürdüm. Çantayı teslim ettim. Ve polis açtı içini. O da şok oldu tabii o kadar parayı görünce. Sonra bize dedi dışarıda bekleyin dedi. Parayı saydılar. İmzaladık kağıdı. Sonra biz hastaneye gittik.
Peki e, çantanın sahibi kimmiş Suat Bey?
Yani polislerin anlattığına göre Hollandalı bir araba alım satım işi yapan bir genç, yirmi beş yaşında.
yirmi beş yaşında bir genç skutura asmıştı e, çantayı.
Evet.
E, on dört bin küsür parayı niye skuterda taşımış? Onunla ilgili bir şey söylediler mi?
O kadar detaylı bir şey anlatmadılar da yani e, galiba bu gece evine gelmiş o skuterla.
Hı hı.
E, orada işte unutmuş gitmiş yani.
Unutmuş gitmiş.
Evet.
Peki e, sizin parayı bulduğunuzu öğrenince bu genç ne yaptı?
İki saat sonra polis beni aradı. Yani polisler adama ulaşmış sahibine. Beni aradı. E, karakola gelebilir misin dedi. Ya şu anda hast doktordayız dedim yani. Sonra olur mu dedim. Şu anda gelirsen olur dedi yani. Adam seni görmek istiyor dedi. Vardım. İçeri girdim. Adam hemen direkt boynuma sarıldı yani. Çok teşekkür ederim dedi. Bu para benim değildi dedi. Yani bu parayı ben ödemem için bir on ay çalışmam lazım dedi. Yani gözleri doldu yani. O da
Gözleri oldu.
şaşırdı yani.
Size teşekkür etti. E, bir de bu işin bir yasal boyutu var.
Teşekkür etti.
E, bulunan paranın yasal boyutu.
Evet.
Biraz ondan bahsedin isterseniz.
Yasal boyutu işte hani Almanca Finderlohn diyor yani bulma ödülü mü oluyor Türkçesi? Bul, bulma ödülü.
Bulma ödülü, evet.
Ee, iki yüz euro verdi. Normalde biraz daha fazla ama ben vicdanen onu da almak istemedim. Zorla verdi yani.
Zorla verdi.
Evet. Çünkü parayı o çantanın içindeki paradan verdi iki yüz euroyu. Yani kendine ait olmayan paradan verdiği için yani istemedim.
Evet.
Ama zorladı, zorla verdi yani. iki yüz euro verdi.
Peki. Daha sonra bu olay duyuldu. Ee, bu duyulması nasıl oldu bu olayın?
Evet duyuldu çok. Vallahi hani bir kişi duydu muydu? Dokuz köy duyar derler ya. Yani. Bir kişi duydu, bütün yani Kayseri, Türkiye'de duydu, Kayseri'de duydu. Köydekiler herkes.
Köydekiler de duydu.
Evet.
Peki duyduktan sonra yakınlarınızın tepkisi nasıl oldu?
Yakınlarımdan çok tepki veren oldu işte manyak mısın, o para verilir mi? Ee, bazıları da ya nasıl Kayserilisin falan dedi yani. Kayserili o parayı teslim eder mi dedi. Ben yani hiçbirine şey etmedim yani. Bazısı da mesela helal olsun dedi, adamsın dedi.
Evet.
Yani bazı kardeşlerim mesela yani Şey etti yani, e, elime geç falan, işte bana gelmez ki, denk gelmez ki.
Maalesef şimdi Suat Bey normalde e, bu paranın bulunduğunda verilmemesi bizim için haber normalde. Ama e, öyle bir günümüze geldik ki e, bulunup geri verince e, haber yapıyoruz. E, ben size çok teşekkür ediyorum. E, şöyle diyebilir miyiz peki? İyilik bulaşıcıdır diyebilir miyiz?
Muhakkak.
Muhakkak. Peki tekrardan bulsanız sanıyorum e, tepkiniz yine aynı olacak, değil mi?
Aynısı olur yani, aynısı olur.
Peki son söz olarak neler söyleyeceksiniz? Bu tür şeyler başına gelen insanlara bir mesajınız olacak mı?
Vallahi hani herkese derim vicdanının sesini dinlesin. Kendine ait olmayan bir şeye sahip olmak doğru dürüstlük bir şey değil yani. Daha önce de bir takside böyle yirmi bin euro unutulmuş ve sahibine verilmedi yani. Ben daha önce de buldum yani.
Daha önce de buldunuz.
Daha önce de buldum. Ee, bir tane telefon buldum, iPhone. Adam Köln'de oturuyormuş. Postayla paket yaptım, Köln'e gönderdim. Bir cüzdan buldum, Bremen'e gönderdim. Bir tanesinde burada Bosnalı bir bayan, Müslüman bayan, e, emekli maaşını çekmiş, düşürmüş arabada yani. O zaman da kardeşimle kullanıyordum, küçük kardeşimle. Ondan arabayı aldım, temizlik yaparken cüzdanı gördüm. Açtım, baktım şimdi sekiz yüz otuz euro var. Sordum arkadaşlara yani ne yapayım diye bayan Almanlara. Bir adresesi varsa adresesine götürdü. Vardım kadın, zile bastım. Kadın çıktı. Sizin Frau Karacı siz misiniz dedim. Evet benim dedi. Bir şey kaybettiniz mi dedim. Yo dedi. O anda kadın direkt ceketine koştu yani. Cüzdanım dedi. Dedim ya panik yapma, ben onun için geldim. Cüzdanım bende dedim yani. Verdim, içeri girdim. Bir de baktım Rollstuhl'da bir sakat bir oğlu var. Aslında taksimetreyi aşıp gitmiştim oraya. yedi euro elli sent dedi. Çocuğu görünce sakat çocuğunu artık onu da istemedim yani.
Evet.
Kadın ısrar etti. Nerelisin dedi. Ya nereli olmam önemli değildim yani. Bütün insan dedim bunu yapması lazım dedim. Hayır dedi, öğrenmek istiyorum dedi. Türk'üm dedim. Türk'ten de başkası yapmaz dedi. Osmanlı gibi dedi. Zamanında da bize çok yardım etti dedi. Türk'ten de başkası yapmaz dedi. O da boynuma sarıldı, öptü beni. Zorla elli euro verdi.
Evet.
Öyle yani oldu, birkaç sene oldu.
Oldu.
Bayağı oldu yani.
Şimdi e, buradaki aslında önemli cümle Türk'ten başkası yapmaz. E, bizim de Türk insanımızın zaten bu doğasında, kültüründe, vicdanında yatıyor. E, Suat Bey, ben size çok e, teşekkür ediyorum. E, iyi ki sizin gibi insanlar var. İyi ki sizin gibi iyi insanlar var.
Var olasınız. Sağ olasınız.
E, bu hayattaki umutlarımızı arttırıyorsunuz. E, ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.